Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde güvenlik güçlerinin eylemlerde alacağı düzenleri işleyeceğiz. Birinci düzenimiz hat düzeni. Arkadaşlar sağa sola destekli olabilir. Yol veya belirli bir alan kapaması yapmak, bir bina veya şahsı korumak, topluluk veya kalabalığı geriye itmek, belirli bir bölgeden çıkarmak, iki grubu birbirinden ayırmak, her yönden gelebilecek tehditlere karşı tedbir almada hat düzeni kullanılır. Evet, gördüğünüz gibi bu bir hat düzenidir. Bu şekilde kademeli olarak da hat düzeni uygulanır. İkincisi kama düzeni. Topluluk veya kalabalığı bölmek ve yanlara doğru dağıtmak, topluluk veya kalabalık içindeki lider suçluları yakalayıp tahliye etmek, topluluk veya kalabalık içerisinde yolu açmak gerektiğinde kama düzeni kullanılır. Evet, gördüğünüz gibi V şeklinde V'nin kapalı ucu ilerleyiş istikametidir. Üçüncüsü çember düzeni, gözaltına alınacak bir topluluğu çevirmek. Evet, bu şekilde çember düzenini oluşturuyorsunuz. Tahliye gerektiğinde, yakalanan şahısları tahliye etmek gerektiğinde bu şekilde de tahliye ediyorsunuz arkadaşlar. Dördüncüsü çatı düzeni. Topluluğun veya kalabalığın taş ve benzeri yabancı maddeyle saldırılarından personeli korumak, yabancı maddelerle saldıran topluluk veya kalabalığa müdahale etmek maksadıyla yaklaşmak gerektiğinde çatı düzeni kullanılır. Evet, bu da çatı düzenimiz arkadaşlar. Yukarıdan ve ön taraftan gelebilecek taş gibi, sopa gibi atılan yabancı cisimleri bize zarar vermesini engellemek için bu şekilde çatı düzeni kullanılır arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka derslerde, başka konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.